Merhaba arkadaşlar. Bugün şey e, Minecraft'ta devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son gece buradaydık. Burayı kapatalım şimdi. Fırınımızı alalım. Bugün ev yapacağız. E, çünkü artık bir ev gerek. Üzerimizde önemli bir sürü eşya var. Gördüğünüz gibi. O yüzden ev yapacağız bugün. Şöyle gündüz olana kadar çok az daha odun gerek bana. Çünkü biraz büyük ev yapacağım. Şu anda camları yapmayacağız. Camları sonra yapacağız. Şöyle bakayım, kömürümüz var mı bizim? Kömürümüz yok mu? Yok. Ama ben en son var diye yok, tahtaydı o. Doğru. Biraz X P de kasacağız arkadaşlar bugün. Bu arada size bir şey soracağım. O sorunun cevabını yorumlara yazın. Ee, bundan sonra Minecraft oyun videoları gelecek ama şey de gelsin mi? Böyle tahtadan bir şey yapımları falan. Gerçekte ama tabii ki de. Bir şeyler yapımını gösteririm size. Mesela ben evde yapıyorum. Size de gösteririm. Ya onu da yapacağım ya. Bugün çekerim onun videosunu. Beğeni gelirse e, devam ederim. Bu arada çok teşekkür ederim. Çünkü benim dün söylediğim kanala abone olmuş bayağı kişi, yorumlara yazmış. Birileri de sormuş ki e, kuzenin mi demiş biri. E, evet o benim kuzenim. Şimdi böyle gidelim. Dur, durabilirim bu arada. Bu arada durduracağım az sonra. Çünkü önemli bir şey var. Durduruyorum. Arkadaşlar evet. Kapat şurayı. Heh, kapadım arkadaşlar kapıyı. Ses geliyor olabilir çünkü. Aa, cadı mı? Ay. Arkadaşlar korktum ya ya. Bu arada e, teşekkür ediyorum dediğim gibi abone olmuşsunuz ona dediğim kanala. Ve bayağı da like geliyor. Onun için de ayrı teşekkürler.
Şöyle cadı mı vardı? Öleceğiz ya. Tamam. Şu anda hareket ediyorum azıcık. Görünmüyor olabilir. Aha, bunu buradan öldürürüz. Taktik. Taktik maktik var. Hı. Evet arkadaşlar, şu anda gündüz olsun diye bekliyoruz. Şöyle yemek de yiyelim. Tamamdır. Çıkabilirim artık. Şöyle gidelim bir yere. Bu arada Minecraft videoları ee, beğeni almış. Ben devamını atacağım. Ölüyordum. Yalnız şuradan gidebilirim aslında. İyi bir yere geldim. Sanki. Aa, evet. Şunu kapadım mı? Tamam ya, ben buraya şey yaparım. Şurada birazcık oyalanalım da. Azıcık burada kalalım sabah olana kadar. Kömür falan toplayalım. Demir alalım. Demir gerekli. Evet, şöyle aldım. Aa, ışık yok. Neyse, kömür toplamışım. Hayır. Sanki bir şey vuruyor. Ne vuruyor? Ya bu ne? Ölüyordum ama yani bunu. Oo, iyi. Evet arkadaşlar, tarla yapacağız. Belli oldu. Çünkü havuç var. Tamam, kömürleri alalım. Yalnız burada bir yer var, şey var. İsmini unuttum ya, tahta. Bayağıdır rastlamıyordum var ya. Geldi.
Bu arada ben şey o videoyu atmıştım. Abone olun dediğim video. Ee, o şu an o linke tıklayınca şu anda girilmiyor. Nedenini bilmiyorum. Aa, zehirli örümcek. Oo, burası çok iyi bir yer. Şu ipler lazım bana, olur. Lazım değil de olur. Bayağı bir ip varmış. Ağ falan yapacağım. Yalnız örümcek çıktı. Allah. Örümcek ağdan geçebiliyor değil mi galiba? Minecraft'ta bilmiyorum da. Örümcek yani. Tamam, öğrendim, geçebiliyor. Allah. Niye bunu yaptım ki? Neyse arkadaşlar, maden videosu oldu. Ev yapacaktık. Maden yapıyoruz o zaman bu videoda. Bayağı bir yere geldim çünkü maden yeri. Bu video maden yapalım. Hazır madene geldik. Alalım onlardan. Hepsinden azar azar. Kömür çok gerek. Ay. Görmedim ya. Nasıl görmüyor? Kaç tane ağım var? kırk dört mü? O kadar ağı ne yapayım ben? Neyse. Şunları alıyorduk. Demirimiz de var bu arada. Güzel. Şunlardan da alayım. Bak burada da var. Ben videoda ev yapabilirim. Siz sıkılacaksanız söyleyin yorumlarda. Ben video dışı da yaparım. Benim için sorun yok. Ama en iyisi şey video yapmak. Ya o ne kadar hepsi geldi. Çokmuş bunlar. Ordu bunlar, ordu. Kaç ya. Arkadaşlar orduya geldim. Kaçmam gerek. Buralarda elmas var mı ya? Elmas gerek.
Şuraya gideceğiz. Başka çare yok. Bunun şeylerini kıralım bunların. Spawnlarını. Aa, saldırıyor. Gece oldu demek bu. Tamam, kurtulalım bunlardan. Oh, bayağı bir X P kastık bu arada. dokuz yani. İyi o da. Benim için ray. İşe yaramaz. Ya bu ne? Çok büyük. Nereye gideceğim ben? Bunlar ne ya? Madene bak. Şimdi benim meşalem bitti. Kömür toplayayım mı? Kömür toplamam gerek benim. Çünkü meşale çabuk biten bir şey. Aa, ben az sonra kılıç da yaparım. Bu video bu kadar olsun. Şuraya bir yere girelim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Ben bunları alayım. Arkadaşlar bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoya like ve yorum yazmayı unutmayın. Like atın yani, like yazamaz. Bay bay.